Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben şimdi komşumuzun babasına çekim yapacağım. Çok seviyorum dedeyi. Ben onu dede diyorum. Ee, mahallemizin yaşlısı ama çok tonton bir dede. Ee, şimdi dedim geleceğim, dükkandalar. Elif gelmiş okuldan. Bu arada Elifciğim doğru markete koşmuş. Bir haber alayım dedim. Markette ne yapıyor? Para biriktirmişler iki arkadaş. Oyuncak falan bakıyorlar. Ha, neyse dedim, alın bari, market çok yakın. Hemen gelin dedim. Şimdi o dedemizi çekeceğim. Aa, bu arada bakın apartmanı göstereyim. Bizim apartman böyle oldu arkadaşlar. Şöyle grili. Bu yapılacak daha tabii ki. Şöyle. Evet, hepinizi bir çekiyorum bak. Dedemiz, tontonumuz burada. Bilal abimiz, esnafımız, kaç yıllık komşumuz. Evet. Kendileri çok saygın, sevilen insanlardır. Hepsini severim ama dedemin yeri <laughs> daha bir farklı. Daha bir farklıdır bizde. Maşallahı var. Nazar değmesin. Kaç katı iner çıkar, asansör falan da yok. Ama nazar değmesin maşallah. Gerçekten süper. Süpersin.
Ne söyleyeyim?
Evet, Eminem bize bir de iki şarkı söylesin. Eminem, Eminem.
Neyden söyleyeyim?
Eminem'den de bir şarkı alalım. Bayağıdır almadık biliyorsunuz deprem dolayısıyla. Bugün Eminem'in de içinden geldi söylemek. Ben de alayım istedim. Hadi bir tane olsun okuyalım.
Ferdi'den söyleyeyim mi?
Olur. İstediğini oku Emine.
Seni sana bıraktım, vicdanınla baş başa. Dinle kalbimin sesini, anlatırlar beni sana. Dinle kalbimin sesini, anlatırlar beni sana. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem ki, bir son versem her şeye. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem ki, bir son versem her şeye. Bir rüya olsa gerek şu an yaşadıklarım, düşünmek istemesem de biz ayrıldık korkarım. Düşünmek istemezsem de biz ayrıldık korkarım. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem ki, bir son versem her şeye. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem ki, bir son versem her şeye.
Eminem ağzına sağlık. Bayağıdır söylemediydi. O da söylemek istedi. Hüzünlendik biraz. Güzel şarkı.
Daha var mı ben?
Yok, bir tanelik şimdilik yeter.
İstiyorsan söyleyeyim.
Zamanla. Onu da hepsini bir anda bitirme Eminem. Çok sağ ol Eminem.
Herkesi çok seviyorum.
Ağızlarına sağlık.
Selamlar diliyorum. Bizi izlemeye devam edin. Abone olun bize.
Anacığım namazını kılsın. Ona çok yormayacağım. Sen namazını kıl yavrum. Zaten senden almıştım güzel yayınlar. Yarın tekrar alırım. Tamam mı bir tanem? Ay döktüm seni.
İyi, ben namazı kıldım da.
Allah kabul etsin yavrum.
Amin.
Sağ ol.
Ben de.
Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Eve geldim ben. Dedim çekimimin gerisini evde çekim yapayım. Emine'den evet e, inşallah yanlış anlamazsınız. Eminem de okumak istedi. Hareketli bir şarkı okumadık zaten. Hatta benim bir şarkı daha, bu bizim gerçekten yaşadıklarımıza dair bir şarkı daha geldi aklıma. Okuyacağım. İnşallah şeyi almazsınız. Çoğu insan biliyorsunuz farklı algılıyor. Her şeyi farklı düşünerek alıyor. Yani e, ne bileyim sizi anlamadan dediğim gibi bir hatta yazmış ki bir tek annenle e, ailen olmasa nasıl çekim yapacaktın yazmış. Ben baştan beri ailemle yaptım ki çekimi. Dün değil ki bu. Bugün de değil. Ben nerede tanındım? Ablamla. Peşinden de e, annemleri falan hepsiyle biz zaten çekim yaptık. Sonuçta yanımda kim vardı? Pazar günü ailem var. İş yerinde kimler oluyor? Genelde üst katta annem var. Tabii çekimleri çıkıp da bizzat bir yere gezemediğim için ailemle çekiyorum. Genelde de böyle zaten. Bu yeni değil. Genelde çekimlerimi ailemle yapıyorum arkadaşlar. Siz zaten biliyorsunuz. Ha, o yorum yapanlar için diyorum. Yorum yapmak olsun da ne olursa olsun, mümkünse orada kalp kırmak olsun da nasıl olursa olsun yani. Şu üç günlük dünyada bakıyoruz her şey zaten gidişatımız hiç şey değil. Bugün varız yarın yokuz. Kalp kırmaya, üzmeye ne gerek var? Kırılmaya. Elimden geldiği kadar kırılmayayım diyorum. Mümkün olduğu kadar her yorumları da görmemeye çalışıyorum.
Zaten biliyorsunuz. Ee, çok kırıldığımı da böyle açıklama yaparak belirtiyorum. Hadi ki sen kendi kendine açıklamanı yapıyorsun da karşı taraf ne kadar anlıyor. Olsun. Herkesin, herkese bir şey diyemiyorum. Demek ki herkesin anlayışı bir değil. Hiçbir şey diyemiyorum. Yani kaderde neyse o. Neyse arkadaşlar, ben şimdi o şarkımı toparlayacağım. Ee, ve güzel de bir şarkı. Gerçekten aslında bu halimizi anlatıyor. Yaşamdan ölüme soluk bir yolda. Gerçekten öyle yani. Ve anlamıyoruz. Gerçekten anlamıyoruz. Üç günlük dünya olduğunu anlamadan yaşıyoruz. Hepimiz için geçerli. Ee, hayat ister istemez yani. Yaşayacaksın, ayakta olan bir şekilde yaşıyor ama şeyi unutmadan tabii ki. Biz bugün varız, yarın yokuz. Kır, kalp kırmaya gerek var mı? Yok. Bence yok. Kesinlikle değmiyor. Saniyeliyiz. Ortada zaten. Nasıl oldu ortam belli. Yani anlık saniyeliklerde herkesin hayalleri vardı. Herkes neler düşünüyordu, sabah nelere gitmek istiyordu, ne hayaller dediğim gibi, neler yapmak istiyordu. En çok da üzüldüğüm, Taha'ya çok üzüldüm. Hepsi bir başka üzdü beni ama o çocuk bunları sanki Allah ona hissettirmiş, öyle bir konuşmuş ki ayrı bir şey oldum. Hepsine diyorum ya, ayrı bir yıkıldım ama bu hikayede çok ayrı bir şey oldum. Yani o çocuk çok çabalamış ama hayalleri tabii ki onun gibi herkesin hayali vardı. Herkesin. Ama Allah'tan ne demişler? Nasipten ötesi var mı? Allah'ın bize ne kadar ömür biçtiyse o kadarını yaşayacağız. Ne kadar e, na, nasıl yaşarsak o şekilde gideceğiz. Ne kadar güzel yaşadıysak o şekilde öleceğiz yani. İnsanlar bizi nasıl biliyorsa, güzel biliyorsa güzel, İyi biliyorsa iyi bilecek. Ha, kötüyse de kötü diye anılacağız. İnşallah diyorum, ben tek istediğim arkamdan benim için kötü demesinler. Benim için yeterli olan o yani. İyi insandı. Gerçekten iyi bir insandı denmesi için çabalıyorum. Hepimiz bunun için çabalıyoruz bence. E, tabii birkaç kendini belki kaybetmişleri bilemem. Herkes Allah yoluna çevirsin yeter ki. İyi niyet, iyi karşılanmak. Öbür dünya önemli tabii ki. Bu dünyada geçici bir dünyadayız. Allah yine de yani şöyle düşünüyorum kendimce. Hep altını düşünerek de tabii ki yaşanmıyor. Bir şeyleri kendimizi tabii ki soyutlayacağız ama e, yaşamadan da yaşayamayız yani bu hayatı. Ölmedikten sonra yaşıyorsun. Yaşıyorsun ama yine de üzerimize farz olan şeylerle yaşamaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar Allah'ım yani affetsin. Elimden geldiğince Kendimi bir şeylerden soyutluyorum mümkün olduğunca. Diyorum ya, insanları kırmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince her işimde doğruluktan, şeyden yanayım. Bir insanın hakkını yiyeyim, yok şöyle yapayım. Bu ne olur ki üstü var, bunun altını düşünmeyeyim olayına hiçbir zaman girmedim. Beni tanıyanlar da çok çok iyi bilir. Ha, bunu neden anlatıyorum? Bu şarkıda da gerçekten aynı şekilde. Dinlerseniz mutlu olurum. Güzel bir parça gerçekten, bize bir şeyleri bir daha aynı anlatan bir parça. Artık inşallah e, kırıcı yorumlar almam diye umut ediyorum. Mümkün olduğu kadar elimden geldiğince diyorum ya, anlayışlıyım. Mümkün olduğu kadar sabrımı hiçbir zaman kaybetmemeye çalışıyorum. Hayat, biz de insanız. Bazen insan ister istemez kırılıp daha fevri davranabiliyor. Allah'ım affetsin ya Rabbim. Neyse arkadaşlar, ben söyleyeyim. Yaşamdan ölüme kırık bir yolda, bu isyanlar kime, bu feryat kime? Kuşların bile yuvası dağda, bu endişe niye, bu feryat niye? Yaşamdan ölüme soluk bir yolda, bu isyanlar kime, bu feryat kime? Kuşların bile yuvası dağda, bu endişe niye, bu feryat niye? Sokakta yatanın kürkü alınmaz, kundaklık bebenin sütü çalınmaz. İnsanlığa her kim kural koysa da, merhametin yolu sağ sol tanımaz. Sokakta yatanın kürkü alınmaz, kundaklık bebenin sütü çalınmaz. İnsanlığa her kim kural koysa da, merhametin yolu sağ sol tanımaz. Arkadaşlar bu kadar. Ee, biraz da şeyi, hani sokakta yatanın kürkü alınmaz diyor ya. O kadar bakıyorum da neler oldu neler, hepimiz gördük, şahit olduk. O kadar canı millet kaybetmişken, canı yanarken hırsızlık peşinde olanlar, malın mülkün peşinde olanlar, orada ne var, altını mı vardı, parası mı vardı? Ya bu nasıl bir vicdan? Nasıl bir vicdan? Yani insan bakıyorsun şöyle bir üç günlük dünyaya. Ne alacaksın da ne olacak yani? Adamın canı yanmış. Ağlayanın gülene faydası olur mu?
Olur mu ki ya? Orada zaten canlar kaybolmuş. Sen eşyasını alsan ne olacak, almasan ne olacak? Keşke yaşasaydı da. Her şeyini verseydi. Yaşasaydılar keşke. Onların içi yanarken sen orada işin gücün ne var ne yok onları mı araştırıyorsunuz? Ne bileyim ya, insanlık diyorum ya, insanlık işte, insanlık. Her şeyi yapabiliyorlar işte. Vicdan. Şu merhametin vicdanın yoksa senden her şey beklenir derler ya. Kesinlikle beklenir yani. Böyle bir şey görmedim. Ama acıma, merhamet duygusu olan bir insan kimseye yanlış yapamaz. Yapamaz. Bir yerde yangın varsa onun da içi yanıyordur demektir. Böyle bir şey olamaz. Çünkü insanlık adına böyle bir felaketi zaten yaşanmış. Bir de üstelik onun malına, mülküne göz dikerek, ay ne bileyim ya, kurt adam şey peşinde yani. Bilemiyorum. Allah ıslah etsin. Yola getirsin. Kesinlikle. Bu ne zamandır böyle bir aklımda ama bir türlü şey yapıp söyleyememiştim. İyi oldu. Bugün de en azından böyle bir şeyim olsun istedim. İçimde uhdesi kalanları söylemek istedim. Dediğim gibi çok teşekkür ediyorum her şey için. Sizi sıkıyorsam kusura bakmayın. Aynı şey diye düşünüyorsanız da. Elimden gelen bu. Çünkü dediğim gibi çekimler aynı şeyler. Sürekli yemek yapan zaten var. Yemek zaten yapıyorlar. Üstelik yani e, bizim zaten belli nasıl tanındığımız. Yani nasıl sevdiğinizi de biliyorum. En çok neleri anacığım zaten. İnanın ki şarkı söylemesini de annem istedi. Bilemez ki. Emine ne olur sen de söyle dedi hani. Kadıncağız zaten üzüntü içinde. Azıcık diyor en azından sana şey olsun, desteği olsun diyerek çabalıyor. Elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor. Allah razı olsun cümlemizden, anacığımdan da. Dün gece yarım oldum tabii. Saat annemi akşam gönderdim. Saat ikide bir telefon geldi. Telefon annemden. Tabii elim ayağım titredi. Çünkü gece gelen bir telefon bir de annemden geliyor yani. Dedim Allah'ım bir şey mi oldu? Ben tabii e, telefonu nasıl açtığımı bilmiyorum. Elimden düşmüş o arada. Annem baktım. Anne bir şey mi oldu dedim. Hani çekince telefona rahatladım. Ben dedi limonu unutmuşum sizde. Evde yok, hani bendeydi ya birkaç gündür. Tansiyonu çıkmış. Rahatsız olmuş dün gece. Ne yapabiliriz dedi hani. Anne dedim neyse bakayım da şimdi tabii Özgür de içerideydi o arada. Allah'tan ayaktaydı, uyuyordu da kalkmış iki dakika. Ben de uyurken o kalkmış iki dakika içeriye geçmiş. Allah razı olsun. Duydu sözümü. Ben bir şey yani nasıl söylerim diye düşünürken gece gece saat ikide çünkü ben götüreyim ver dedi. Götürdü verdi. O kadar mutlu olmuş ki size anlatamam. Anacığım çok mutlu olmuş. Tabii zaten götüremesek ben o gece ben uyuyamayacaktım. Benim uyku zaten darmadağın oldu. Korkudan elim ayağım titredi. Dedim anne sakın yapmayın. Saate bakın. Ben bu tür şeyden çok korkuyorum. Hani rahatsız olun ara beni ama ne olursun.
Kendine çok dikkat et. Ben böyle şeyden dedim hani sana bir şey oldu. Beni bu yüzden Emine arıyor zannettim dedim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. İlaçları var aslında, tansiyon ilacı da panik biraz annem. Panik ediyor. Hemen başı çok ağrımış, geçmemiş. Panikleyince ben de korktum tabii ki. İyi oldu, verdik. Rahatlamış. Sabah da görüştüm zaten. İyiler, durumları iyi. Eve gönderirken zaten biraz şey oldum ama evinde rahat ediyor. Ha zaten iskeleyi de yarın falan sökecekler. Rahatlayacak artık. Temizliğini yaparız. Öylece huzurlu bir şekilde evinde oturacak. Allah izin verirse ya Rabbim. Sağlıklı uzun ömür versin hepimize. Allah'ım cümlemizi, büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Anne baba çok çok farklı bir şey. Rahmetli babamı kaybedeli çok oldu. Allah'ım anacığıma sağlıklı uzun ömür versin. Başımdan eksik etmesin diye her zaman dua ediyorum. Sizler de dua edin. Hepiniz için de ediyor. Emin olun annem hepiniz için de dua ediyor. Hatta Mevlid e, Kandil'de, Miraç Kandil'de bile size dua etti. O dualı. İnanın ki burada yapmacık hiçbir şey yok. Ve öyle bir kadın ki herkese, herkese aynı. Kapıya kadar gelir diyorum her zaman. Anne diyorum gelme. Ne olur gelme. Ben bu eve yeni gelmiyorum. Eve defalarca girip çıkıyorum zaten. Lavaboya falan gidiyorum. Yok. O kapıya kadar yolcu edilecek. Dualar edilecek. Öyle gönderilecek. O hep öyleydi yani. Kadın her zaman böyle. Elimizden geldiği kadar hiçbir zaman ben şeyi sevmedim zaten. Yapmacık davranmayı istemedim. Beni tanıyan zaten bilir. Hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım. Olduğum gibi sevilmek istedim. Mümkün olduğu kadar olduğum gibi. Allah razı olsun, sevdiniz. Ben de sizleri çok sevdim. İyi ki tanımışım. İyi ki yanımızdasınız. Ben çok mutluyum. Ee, bu YouTube'a girerken korkularım çoktu ama gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ediyorum. Bu arada tabii YouTube'a girişime sebep her zaman derim Mükerrem ablacığım. Çok ısrar etmişti bana. Yaparsın. Kesinlikle yapamam deme. E, oldu. Alışınca da oluyor. Ablam da destekçim şu anda. Allah razı olsun. Yeğenim hepsi bana destekçim. Elinden geldiğince hepsi destek etmek için. Elinden geleni yapıyorlar destek vermek için. Ha bu arada Sercan evlendi mi diye soran olmuş. Yok. Evlenmedi şu anda. İnşallah Allah kısmet ederse o da olur. E, onların özeli. Bu bana düşmez. Şu anda evli değil arkadaşlar. Sercan'ım çok beyefendi. Her zamanki gibi. Çok sevdiğim. Hepsini benim yeğenlerim benim için çok özel. Hepsi çok da güzel insanlar. Allah razı olsun. Hepsinden ben çok razıyım. Hala olarak, teyze olarak gerçekten çok mutluyum. İyi ki yeğenlerimin hepsini çok severim. Hep çok efendi, çok hanım hanımcık. Hepsi farklıdır. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bu güzel böyle sadece sizlerle bir sohbet gibi, sanki siz karşımda gibisiniz benim için. Beni dinliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim.